Merhaba çocuklar. Bugün sizlere anlatacağım masalın adı Deniz'in Robotu. Hazırsanız başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Deniz adında tatlı bir çocuğun çeşit çeşit oyuncağı varmış. Legolar, yapbozlar, trenler, arabalar, toplar. Her gün başka bir oyuncağıyla oynar, karnının acıktığını bile fark etmeden dalarmış oyunlara. Bu kadar çok oyuncağı olmasına rağmen yine de Deniz'in çok büyük bir hayali daha varmış. Bir robota sahip olmak istiyormuş. Oyunların dünyasına yine kendini kaptırdığı bir gün annesi kapıdan seslenmiş. Deniz, haydi bir tanem sofraya, yemek vakti. Deniz elindeki Pinokyo kuklasını ve oyuncak kediciyi odasına bırakıp yemek masasına oturmuş. Yemek esnasında robot konusunu açmanın tam vakti olduğunu düşünerek "Anneciğim, babacığım, ben kocaman bir robot istiyorum. Geçen gün oyuncak mağazasında vitrinde görmüştüm. Onu çok istiyorum," demiş. Annesi ve babası birbirlerine bakmışlar. Babası, "Denizciğim, o gördüğün robotu ben de gördüm. Fakat bu ay onu alabilecek durumda değiliz. Hem daha geçen gün sana araba yarışı seti almıştık. Neden onunla oynamıyorsun?" Deniz, "Ama ben araba yarışından sıkıldım bile. Hep aynı parkurda dönüp duruyorlar. Ben robot istiyorum." "Peki ya odandaki diğer oyuncakların? Peluş hayvanların, tren setin, legoların, oyuncak tamirci istasyonun, pizza dükkanına dönüşen oyun hamuru setin, pilli uzay roketin. Bunlardan da mı sıkıldın?" demiş annesi. "Evet, sıkıldım. Hepsinden sıkıldım. Tüm oyuncaklarımdan sıkıldım. Sadece o robotu istiyorum." Anne ve babasından olumlu yanıt alamayan Deniz, yemeğini bitirdikten sonra üzgün bir şekilde odasına gitmiş. Yeni arabalarına ve diğer tüm oyuncaklarına bakıp "Oynamayacağım işte sizinle. Hiçbirinizi istemiyorum. Bir robotum olsun istiyorum," diyerek ağlayarak yatağına yatmış. Bir anda ortalığı bir toz bulutu kaplamış. Bulut dağılınca bir de bakmış ki ne görsün? Odasındaki tüm oyuncaklar bir anda yok olmuş. Neler oluyor diye şaşkınlıkla etrafına bakarken odanın tam ortasında o her şeyden çok istediği robot karşısında duruyormuş. Deniz gözlerine inanamamış. Bu nasıl olabilir diyerek robotu incelemeye başlamış. Her yerine dokunmuş. Kolları, kafası, gövdesi, bacakları, elleri, her yeri metalmiş. Gerçekten de bu robot o oyuncakçının vitrininde gördüğü robotmuş.
Şaşkınlıkla robota bakarken bir yandan da açma kapama düğmesine basmış Deniz. Gözlerinde ışıklar parlarken heceleyerek konuşmaya başlamış robot. Merhaba, ben Robi. Senin robotunum. Senin adın ne? Adım Deniz demiş hemen mutlulukla. Seninle çok güzel oyunlar oynayacağız. Sen ne oynamak istersen oynarız demiş Robi. Harika. Hadi o zaman birlikte roketime binip uzaya gidelim. Ama artık odasında o çok sevdiği roketi yokmuş. Sadece Deniz ve Robi varmış. Hmm, peki tamam. Uzaya gitmiyoruz. O zaman dev bir kule yapalım ahşap küplerden. En yükseğini yapan kazanır. Ama etrafta ahşap küplerden de eser yokmuş. Tamam o halde en iyisi oyun hamurundan pizza yapalım. Ama bir tane bile oyun hamuru kutusu bulamamış. Peki o zaman saklambaç oynayalım. Bunun için de başka bir oyuncağa ihtiyacımız yok ya. Tamam demiş Robi ve Deniz ebe olmuş. Fakat odasında saklanabileceği tek yer yatağının arkası ve dolabının içi kaldığı için Robi onu hemen bulmuş ve oyunları kısacık sürmüş. Halbuki Deniz'in daha bugün uyuyup her şey kaybolmadan önce ne kadar da güzel bir oyun çadırı varmış. O hala duruyor olsaymış onun içine saklanabilir ve Robi onu bu kadar kısa sürede bulamazmış. Seninle tek başımıza oyun oynayamıyoruz Robi. Keşke diğer oyuncaklarımın hepsi burada olsaydı. Onlarla birlikte ne kadar da eğleniyordum. Tek bir oyuncak robot için diğer oyuncaklarımın hiçbirini istemiyorum dedim. Ve şu an çok üzgünüm. Dediği anda bir anda kendini yatağında yatarken bulmuş. Güneş sıcacık ışıklarıyla odasının içine süzülürken çevresine baktığında tüm oyuncaklarının geri geldiğini, her şeyin sadece bir rüya olduğunu anlayınca öylesine mutlu olmuş ki yatağından kalkıp koşa koşa anne babasının yanına gidip onlara sımsıkı sarılmış ve dün akşamki tavrından dolayı özür dilemiş. Sonra da gördüğü rüyayı onlara anlatmış. Kahvaltı yaptıktan sonra odasına gidip tüm oyuncaklarına sevgiyle bakarak "Evet, hala bir robotum olsun istiyorum ama yanında siz de olacaksanız istiyorum. Çünkü hepimiz birlikte oyun oynayınca çok daha eğlenceli. Sizi hiçbir şeye değişmem" demiş Deniz. Böylece günler günleri kovalamış. Deniz'in doğum günü gelmiş. Annesi kocaman bir pasta yaparak aile büyüklerini ve Deniz'in arkadaşlarını davet etmiş. Sıra hediyeleri açmaya gelince Deniz mutluluktan havaya uçacakmış. Çünkü annesi ve babası ona o çok istediği robotu almışlar.
Kutlama bitip odasına oyun oynamaya geçen Deniz, elindeki robotu diğer oyuncaklarıyla tanıştırmış. Bakın sevgili oyun arkadaşlarım, bu Robi. Bundan sonra hepimiz birlikte çok eğleneceğiz. Siz varken her şey daha güzel olacak diyerek Robi'ye göz kırpmış. Masalımız da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Birisi bu masalı yazanın, birisi okuyanın, birisi de dinleyenin başına. Tatlı uykular çocuklar.